Bölüm beş Güvenin kırılma noktası. Güven, sadece verilen bir şey değildir, hissedilen, sorgulanan ve çoğu zaman kaybedilen bir yankıdır. Ortam tasarımı, yansımalı çöküş alanı. Düzlem adı, yansımalı çöküş alanı, fiziksel özellikleri, zemin, çatlamış aynalardan oluşur, üzerinde yürümek kırılmış hatıraları yankılar, hava görünmez değil, güvensizlikle dalgalanan niyet yoğunluğu ile titreşir, gökyüzünde parıldayan şüphe dizilimleri süzülür, her biri başka bir ihanetin yankısı. Çevresel anlamlar, her adım, geçmişte duyulan ama sorgulanmamış bir güven duygusunu tetikler, gölgeler normal değil, kişinin bastırdığı yüz ifadeleri gibi vücudu takip eder, ses yoktur ama yankılar sanki fısıltı gibi duyulur, neden inandın? Neden inkar ettin? Karakter girişi, Nyra, güvenin kırılma noktası, varlığı sabit değildir, her saniye başka bir yüz şekline bürünür, bazen tanıdık, bazen ürkütücü, gözleri yoktur, yerlerinde güvenin kırıldığı anları gösteren içsel sahneler döner, derisi aynasal parçalardan oluşur, yaklaşan, kendi şüphelerini onun üzerinde görür. Nyra'nın temel gücü, niyet yankısı, karşısındakinin bilinçaltındaki niyetleri duyumsal yankı olarak yansıtır. Karşılaşma yapısı, güvenin çöküşü. Etkileşim alanı, şüphe çemberi, Kavar ve Nyra, bir çemberin ortasında buluşur. Bu çember, karşılıklı güvenin ne kadar gerçek olduğunu yansıtan bir test alanıdır. Çemberin duvarlarında yansımalar vardır. Ama bu yansımalar gerçekte olanlar değil, olabileceklere ait. İlk rezonans, Nyra, ben senin hiç duymadığın şüphelerin yankısıyım. Kavar, ben sadece kendime güvenerek buraya geldim. Nyra, kendine güvenen, en çok aldatılmış olan olabilir. Bu cümle Kavar'ın zihin yankısını tetikler. Sırtında yeni bir desen oluşur, şüphe spiral haritası. Sahne derinleştirmesi, ihanet galerisi. Nyra, Kavar'ı, ihanet galerisi, ne götürür? Bu galeri, kişinin kendi içsel şüphelerinin başka varlıklar üzerinden oynatıldığı bir zihinsel deney alanıdır. Duvarda holografik sahneler belirir. Velhira'nın Kavar'a gerçekleri söylemeyip kendi anlamına saklaması, Seriv'in sessizliğinin ardında bir test olup olmadığının sorgulanması, Azmira'nın kararsızlığının aslında bir ihmal olup olamayacağı.
Kavar bu sahneleri izlerken kendine şu soruları sorar. Ben kime gerçekten inandım? Güven vermek, terk edilmek midir? Şüphe, bir korunma mı yoksa bir hastalık mı? Ritüel sahnesi, niyet yankısı çatlağı. Nyra, Kavar'ı bir ritüele çağırır. Ortada yer alan, güven çatlağı kristali, üzerinde şu yazılıdır. Kırılan güven bir yankıya dönüşür. Bu yankı, kendi varlığını sorgulatır. Ritüel aşamaları, birinci. İç yankı ilanı. Kavar, geçmişte tam anlamıyla inandığı bir varlığı seçer, Velhira, ikinci. Şüphe enjeksiyonu, Nyra, Velhira'nın anlam dönüşüm gücünü, manipülasyon olarak gösterir, üçüncü. Güvenin çarpışması, kristal çatlar ve içindeki özgün niyet, Kavar'ın karşısında belirir, dördüncü. Seçim anı, Kavar, güveni korumayı mı yoksa şüpheyi kabul etmeyi mi seçecek? Kavar, bir arınma yerine bir dönüşüm yaratır. Şüpheyi inkar etmez, onu kendi anlam sistemine entegre eder. Kavar'ın güç dönüşümü, iç niyet aynası, artık bir varlığa baktığında sadece söylediklerini değil, söylemediklerinin yankısını görebiliyor. Anlam dokusu ile birlikte, niyet haritalaması da kazanır, kelime ile niyet arasındaki boşluğu hisseder. Bu güç, Nyra tarafından kabul edilir. Nyra artık biçim değiştirmeyi bırakır. İlk kez sabit bir forma bürünür, kendi kırıldığı yüzü. Sahne sanatları bölüm sonu. Nyra, Kavar'a bir cümle bırakır. Ben seni kırmadım, senin anlamını çatlattım. Bu sözle birlikte Kavar'ın bedeninde, şüphe inanç denge deseni oluşur, ikisi artık birlikte var olabilmektedir. Kavar sıradaki katmana ilerler, yankıların derin sütunu. Bu nokta, sadece benlik değil evrenin kendisinin yankılandığı son düzleme açılır. Temalar ve semboller. Sembol, anlamı. Çatlamış ayna, güvenin parçalanabilirliğinin fiziksel temsili. İhanet galerisi, şüpheyi tetikleyen içsel yargılar. Güven çatlağı kristali, güvenin maddesel ve duygusal formunun birleşimi. Niyet yankısı, söylenmeyen duygunun görünür hale gelmesi. Şüphe spiral haritası, içsel kararsızlığın yapısal ifadesi.